Hanefi mezhebi günü vaciptir. Neye dayanarak bunu söylemiştir? Delili Hanefilere göre hem Kur'an'dır hem de sünnettir. Kur'an'a gelince Kur'an-ı Kerim'de Bismillah fasalli li rabbike vanhar emrini, Rabbin için namaz kıl, kurban kes emrini geçen haftaki o kurban dersimizde geniş olarak görmüştük. Hatırlayalım. Peygamberimize namaz kıl emri ve kurban kes emrinin ümmetini de kapsadığını alimler söylemişlerdir. Yani peygambere emir aynı zamanda ümmetine de bir emir denmiş ve buradan kurbanın vacip olduğunu anlamış İmam Ebu Hanife. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konuyla ilgili hadis-i şerifleri çoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki bayram namazını da kıldırdığı tevatür yoluyla sabittir. Çok önemli bir bilgidir. Sünnetin, yani Peygamberimizin yaptığı iş, söylediği söz ya da huzurunda bir iş yapılıp da sükût etmesi ki kabul ettiğini gösterir. Topuna birden bunların sünnet deriz. Sünnet, Kur'an-ı Kerim gibi bizim için şeriatta, kanun koymada, dinimizi yaşamada bir delildir. Bu da gücüne göre üç kısma ayrılır. Mütevatir sünnet, meşhur sünnet, ahad sünnet. Mütevatir sünnet, yalan söylemek üzere anlaşmış olmaları, yalan için bir araya toplanmaları düşünülemeyecek kadar çok kalabalıkların, öylesin kalabalıklara aktara aktara bize kadar gelen ya da kitaplara yazılan haberler, sünnetler mütevatirdir. Yani o kadar çok insan Peygamber Efendimiz bayram namazı kıldı diyor ki bize, bu kadar insanın kafa kafaya verelim de yalan söyleyelim de milleti aldatalım gibi anlaşmaları mümkün değildir. Bu tür hadis-i şerifler takdir edersiniz ki çok kıymetli hadis-i şeriflerdir. Bunları inkar edenin küfre gireceği dahi söylenmiştir. Yani. Onun için mütevatir sünnet ile emredilenler bize kesin bilgi kaynağıdırlar. Bunlar çünkü yalan olması mümkün olmayacak kesin bilgiler. Öyledir de. Nitekim sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldırmaya başladığı zaman Medine'de değil mi? Her sene o namazı kılan Müslümanlar vardı. Her sene.
Her sene onların çocukları, torunları hep babalarını, dedelerini kılarak kesintisiz gitti bu zamana kadar. Yani bu mümkün müdür ki bir yerde birileri devreye girsin, Medine boşaltılsın, İslam'dan evvelki dedelerinden habersiz kalsın, sonra da yeniden hayat başlasın. Böyle bir kesinti İslam tarihinde olmamış. Orası bir düşman işgalinde filan hiç kalmamış. Yani Peygamberimiz kıldırmaya başladığı andan itibaren o camide kesintisiz bayram namazları kılınmış ve millet hep bunu görmüş, hep bunu anlatmıştır. Artık bunun yalan olması mümkün değildir. Öyleyse bu mütevatir bir sünnette gelmiş. Sonra meşhur bir sünnet geldi. İkinci sünnet kıymette derece itibariyle meşhur hadis deriz, meşhur sünnet deriz. Sonra ahad. Meşhur nedir? Çıkışında mütevatir gibi değil ama daha sonra mütevatirleşmiş hadis-i şerifler. Belki biraz konuya uzaktan ilgili olan arkadaşlarımız anlamayabilir. Bir şöyle söyleyelim. Arkadaşlar, Ebu Hureyre buyurdu ki sahabi efendimiz, peygamberimiz böyle dedi diyoruz değil mi biz? Bu peygamberimizin sözü hadistir. Ya da peygamberi şöyle yaparken gördüm dedi hadistir. Ya da sünnettir. Onu bize aktaran sahabi. Sahabi, sahabeden ders alan tabiine değil mi? Veya sahabinin küçük çocuklarına aktarmıştır, duymuştur. O söz kitaplara geçinceye kadar birbirlerinden duyan sahabi, sahabi, sahabiyi gören tabi'i. Tabi'i kimdir? Sahabiyi görmüş ama peygamberi görememiş Müslümanlar değil mi? Tebe-i tabi'i, tabiileri görmüş, sahabeyi görememiş Müslümanlar. Bunlar hepsi de üç nesil çok hayırlı insanlardır. Peygamberimiz övmüştür bunları. Şimdi bunlar birbirlerinden ben falandan, ben falandan, ben falandan duydum ki diyor. Sonra da Buhari mesela onu kitaba geçiriyor. Ondan sonra meşhur oluyor zaten. Kitaplarda okunuyor. Şimdi arkadaşlar biz peygamberimizin sözünü duydum, duydum, duydum diyenlere senet deriz. Zincirleme insanlar söz aktarıyorlar değil mi? Bu senedin hem din açısından hem de akıl ve hafıza açısından incelemişler. Binlerce insan bu sözü aktaran insanın sözüne güvenilir mi? Diline güvenilir mi? Aklına güvenilir mi? Duyduğunu anlayıp anlatabilecek kapasitesi var mı? O çağlarda, bilgisayarın olmadığı o çağlarda binlerce insanın hayatı kayda geçmiş. Onun için Peygamberimizin hadisleri hakkında müsteşrikler yok böyle bir şey ya da yalan uydurma diyecekler diyorlar da ama inandıramıyorlar. Neden? Çünkü bu hususta İslam alimlerin çabasına onlar da parmak izi.
Biz bazen 100 sene evvel yaşamış bir adamın babasının adını öğrenmekte müşküllük çekiyoruz. Ama Peygamberimizin bırakın bu işleri, tuvalete nasıl girerdi? Sağ ayakla mı sol ayakla mı? Nasıl çıkardı? Yatağına nasıl girerdi, nasıl çıkardı? Müslümanlar bir ilim diye bunları bile öğrenmişler ve birbirlerine aktarmışlar. Aktarırken de mesela bir hadis alimi ya da bir insan birisinden hadis alırken böyle herkesten hadis alınmaz. Adalet ve zapt bakımından cerh ve tadile tabi tutulur. Bugünkü tabirle eleştirilir, tenkit edilir. Bakalım almaya layık mı? Eğer dindar değilse, fasıksa veya çok iyi, çok Müslüman, dindar, ahlaklı ama bunamışsa hadis alınmaz. Aklı kıtsa, dediğini anlayacak ve aktaracak seviyede değilse alınmaz. Meçhulsa, adam çok iyi bir insan olabilir ama tanınmıyor. Huyu, husu, karakteri, dili alınmıyor. Veya alınsa bile hadisin kalitesi zayıfa düşüyor işte. Zayıf düşüyor. Şimdi rivayet zinciri bakımından mütevatir hadis, meşhur hadis. Meşhuru anlatmak için bu mevzuya girdik. Neydi meşhur? Çıkışta mütevatir gibi çok değil ama senetteki insanlar sonra da mütevatirleşmişler. Ahad hadisler de bir kişinin, iki kişinin, bir iki kişiye rivayet ede ede bize kadar gelen hadisi şeriflerdir. Ahad hadisler üzerinde konuşulmuş. Yani bunlar fıkıhta ne derece alınır alınmaz teknik bir konudur. Fıkıh ilmi, hadis ilmi, hadis usul ilmi, fıkıh usulü ilmi bu anlattıklarımız. Şimdi biz arkadaşlar Ebu Hanife bunu almış, <laughs> İmam Şafii bunu almış derken bu sözün arkasını biraz açmak istedim size. Neden bunu almışlar bu kadar sözler varken? Neden başka bir hadis-i şerif almamışlar? Onu görmemişler mi? Görmüşlerse niçin onu almamışlar da bunu almışlar? Bunun arkasında bir derya var yani, bir ilim var. Ama bayram namazlarının vacip olması hususunda tevatür var. Ahad hadislerle değil. Onun için Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bayram namazı kıldığı kesindir. Ama bunu farz olarak mı kıldığı, vacip olarak mı kıldığı, sünnet olarak mı kıldı? Bunu kendisi söylemiyor. Her sene kıldırıyor ama. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fiillerinden farz olanlarıyla sünnet olanları bazılarını çok rahat ayırt ederiz. Bazılarını ayırt etmekte müşküllük çekiyor alimlerimiz. Nedir o müşküllük? Peygamberimiz bir işi sürekli yaptı, arada bir iki yapmadıysa bu farz değildir. Neden? <laughs> Farz olsaydı hiç terk etmezdi.
Ne güzel değil mi? Ve sevgili Peygamberimiz çoğu zaman vacip olmadığını, devamlı yapılırsa belki de bazı şeylerin vacip olmasından korktuğu için arada o da tenkit etmiştir. Terk etmiştir estağfurullah. Ne diyor? Size meşakkat olacağını bilmeseydim misvakı her namaz abdestinde mecbur ederdim. Farz gibi farz ederdim diyor mesela. Veya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını göreceğiz. Bir gün, iki gün, üç gün kıldı. Sonra baktı ki gün geçtikçe arkasında cemaat kalabalıklaşıyor. Evine girdi. Çıkmadı mescide. Evinde kıldı. Dışarıda kılmadı. Sebebi? Size acıdım. Belki vacip olur üstünüze diyor. Demek ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazen terk ettiği ibadetler, işler farz değil. Çünkü farz olsaydı terk etmezdi. Günah olur. Günahı Peygamberimiz yapmaz. O terk ettiği hususlarda çok mu terk etmiş, az mı terk etmiş? Terk ettiği daha çoksa sünnet-i gayri müekkede yok, arada bir terk etmiş, yoksa devamlı yapmışsa o müekket, yani kuvvetli bir sünnet oluyor. Şimdi ikindi namazının niye sünneti gayri müekkede? Öğle namazınınki niye müekket? Demek ki Peygamberimiz öğleyi hiç kaçırmıyor, devamlı kılıyor. Ama farz olmadığını göstermek için de bazen kılmıyor. Fakat ikindi namazı öyle değil. İşte buralardan çıkarıyor alimler. Bu vaciptir, bu sünnettir. Sünnetin de müekkededir, gayri müekkededir. Gayri müekket sünnetlere mendup, güzel demek, müstahap, hoş görülmüş, sevimli demek. Bunun nafile tatavvu da deriz yani. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bayram namazı kıldığı kesindir. Ama ne olarak kılmıştır? O imamlar arasında görüş farklılıkları vardır. Hanbeli mezhebinde kuvvetli olan görüşe göre bayram namazı farz-ı kifayedir. Yani Müslümanlardan bir grup bizdeki cenaze namazı gibi kıldı mı yeter. Herkesin üstünden düşer. Şafii ve Malikilere göre müekket bir sünnettir. İmam Ebu Hanife'ye göre ise bunun ortasında, farzla sünnetin ortasında vaciptir. Peygamberimizin buna teşvikiyle alakalı kitabımızın yazmış olduğu bir iki hadis-i şerifi okuyalım inşallah.
İbn Abbas radıyallahu anhuma Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte kıldığı bir bayram namazını şöyle anlatıyor. Biliyorsunuz İbn Abbas yaşı küçük diğer sahabilere göre. Hazreti Abbas Efendimizin oğlu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir, Ömer ve Osman ile birlikte Allah hepsinden razı olsun Ramazan bayramı namazlarında bulundum. Hepsi bayram namazını hutbeden önce kıldırırlardı diyor. Bu bir sorun olmuş. Biz o sorunu tarihi bir olaydır. Hiç girmeyelim. Girersek çok zamanımız geçer gider. Birileri kalkmışlar. Kendilerini dinlemiyorlar Müslümanlar. Kötü idareciler. Siz bizi dinlemez misiniz demiş. <laughs> Bayram hutbesini namazdan evvel almış. Ne yapıyordu Müslümanlar? Kötü, kötü idarecilere tepki olmak için namazı kılar kılmaz bayram namazını kıldık hadi eyvallah diye pis adamı dinlemeyelim diye çekip gidiyorlardı. Çünkü orada sahabeye sövdürüyorlardı. Bu kadarcık bir detay verelim. Müslümanlar bu kötü işi kulaklarını duymamak için, o adamı dinlememek için cami terk edip gidiyor, hutbeyi dinlemiyorlardı. Onlar da siz öyle mi? Hutbeyi dinlemez misiniz? Öyleyse biz bu hutbeyi namazdan evvela alırız. Namazı beklemek için mecbur dinleyeceksiniz demişlerdi. Bu sefer alimler böyle söylediler. Ne diyor İbn Abbas? Ben peygamberle kıldım bu namazı, Ebu Bekir'le kıldım, Ömer'le kıldım, Osman'la kıldım. Hepsi de bayram namazının hutbesini Cuma'nın tam tersi. Namazdan sonra okurlardı. Olmaz öyle şey diye isyan ediyorlar. Adamların gönlüne de bırakmıyorlar. Yani bu uygulama oldu da sonra mecburen vazgeçmek zorunda kaldılar. Ama biz bu arada bu hadis-i şerifleri öğrenmiş olduk elhamdülillah. Bir keresinde diyor İbn Abbas, Hazreti Peygamber hutbeden sonra indi. Sanki ayağa kalkmak isteyen erkekleri eliyle uyardığını ve oturttuğunu gördüm. İşaret buyurdu. Sonra safların arasından Bilal radıyallahu anh'la birlikte kadınların tarafına geçti. Kadınlara Mümtehine suresinin şu ayeti kerimesini okurdu. Ey peygamber! İnanmış kadınlar sana gelip Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek, iyi bir işte sana karşı gelmemek hususunda sana biat ederlerse onların biatını kabul et. Ayet-i kerime.
Biat, devlet başkanına bağlılık yeminidir. Ben senin devlet başkanlığını kabul ediyorum, emrin altına, otorite altına giriyorum demektir. Yani yasal vatandaşlık sözleşmesi. Buradan Hamdi Döndüren hocamız, kitabın yazarı, enteresan bir hüküm çıkartmış. Bravo diye alkışlıyoruz. Diyor ki bu ayet ve Peygamberimizin bunu kadınlara okuma uygulaması İslam'ın kadınlara seçme hakkını tanıdığını gösterir. Zaten ayet-i kerime biat almasını söylüyor kadınların Peygamberimiz. Biat, devlet yönetimiyle ilgili bir iştir. Müslümanların devlet işlerinde, yani devlet başkanını seçmede ve vatandaşlığını kabul etme uygulamasında kadın erkek eşittirler. Evet, buradan İslam'ın kadınlara seçme hakkı tanıdığını gösterir demiş. Güzel bir şey yakalamış oradan. Evet, ayet-i kerime böyle diyor. Onların biatını kabul et ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Mümtehine suresi 12. ayeti kerime. Bu ayeti okudu Peygamberimiz namazdan sonra kadınlara. Bir kadın kalktı ayağa ve dedi ki ya Resulallah, biat ettik. Bunun üzerine Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara tasaddukta bulununuz dedi. Yani Müslümanların arasında fakirler var, ihtiyaç sahibi insanlar var, sevindirilmesi gerekenler var. Efendimiz hep beraber bayram yapalım diye diyor, tasaddukta bulunun. Bunun üzerine altın ve gümüşten yüzük, bilezik ve zinetlerini Bilal'ın yaydığı yaygı üzerine bıraktılar. İbn Abbas başka bir rivayette Hazreti Peygamber'in kadınların tarafına geçmesinin sebebi sesini onlara işittirememesi olarak açıklamış. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam erkek kalabalıktan kadınlara sesini işittiremediği için yürüdü, onlara kadar gitti, biatlarını aldı ve sonra bayram günü sergi serdirdi Bilal'a. Allah rızası için sadaka verin, tasaddukta bulunun dediler. Müslüman kadınlar bileziklerini, küpelerini, hatta bazıları heyecana gelip böyle küpeyi çıkaramayınca çekti, yırttı. Kanlı küpelerini oraya koydular.
Ben derse çalışırken bunlara aklıma işte bugünle o günü şöyle bir mukayese gözlerimin önüne geldi. Belki de inşallah yarın bir gün sitelerimizde yazacağımız yazının bir konusu da bu olur. Bugün bir Van depremi var, bayram var, değil mi? Soğuk var, kardeşlerimiz ihtiyaç içerisindeler. Bir kısım ihtiyaçları giderildi ama ihtiyaçlar devam eder. Hiç şüphesiz bayramdan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslümanlara tasaddukta bulun demesi gibi biz de şu anda kendi nefsimize tasaddukta bulun diyebiliriz. Bu kardeşlerimizi unutmayalım. Yani Peygamberimiz bugün yaşasaydı herhalde cemaatin içine girer, Vanlı kardeşleriniz için, depremzede, musibetzede kardeşleriniz için yardım edin derdi. Öyle kabul edelim, biz de yardımlarımızı devam ettirelim inşallah. Ümmü Atiye radıyallahu anha, Allah elçisinin kadınları bayram namazına teşvik ettiğini şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Ramazan ve Kurban Bayramı namazlarına azatlı hizmetçi kızları, adetli kadınları ve henüz evlenmemiş genç kızları bayram namazı kılınan yere gitmemizi bildirdi. Ancak adetli kadınlar namaz kılınan yerden ayrı duracaklar, hayra ve Müslümanların toplu duasına tanık olacaklardı. Ben dedim ki, Ya Resulallah, bizden birimizin onlar için cilbabı, cilbap tepeden tırnağa örten dış elbisesi. Yok, ne yapsın? Buyurdu ki, kardeşi ona kendine gerekli olmayan bir cilbapla örtsün. Yani yardımlasınlar, olmayanlara olanlar versinler buyurdu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiği zaman bir nüfus sayımı yaptırmıştı. Ve o nüfus sayımında Müslümanların sayısı toplam kadınlı, erkekli, çocuklu 1500 çıkmıştı. Halbuki o toplumda müşrik Arap vardı, Yahudiler vardı. Etrafta bir sürü yakın banliyö dediğimiz yakın yerlerde yaşayan müşrik Araplar vardı. Doğrusu Müslümanlar tehlike içerisindeydi. Hatta kılıçla yatar, kılıçla kalkarlardı. Dersin dışında ama şu hadis-i şerifin böyle olmasının sebebi hikmeti, arka planını söylememiz lazım. Bir sahabe bir gün demişti ki, ya Resulallah, ne zaman şöyle rahat, emniyet, huzur içerisinde bir uyku uyuyacağız? Yani düşman baskınından emin, içleri rahat bir uykuya hasret kalmışlar. Peygamberimiz başta.
Onun da çadırında, onun da ev kapısında gönüllü nöbet tutanlar vardı. Sonra ayet-i kerimede "Vallahu ya'simuke minen nas." Allah seni insanlardan koruyacaktır. Sen tebliğini yap Habibim ayetleri gelince o nöbetçilerini göndermişti. Ama tetikteydi. Hatta bir defa da bir düşman baskını gibi bir gürültü duyuldu. Müslümanlar silahlarını kaptığı gibi o tarafa doğru koştular. Peygamberimizi adını unuttum, falanın atının üstünde diyorlar. Çıplak atın üstünde gelirken gördüler. Gidin gidin istirahatinizi yapın, rahat olun. Ben gittim geldim, korkulacak bir şey yok diyor. Örnek, önder, peygamber. Ümmetini bir baba şefkatiyle koruyan, onun için böyle değil mi? Daha onlar yataklarından fırlayıp koşarlarken gidip de vazifeyi görüp gelen bir peygamber. Sevilmez mi? Müslümanların sayılarını göstermeye o gün ihtiyaç vardı. Kafirlerin gözünü korkutmak için. Onun için diyordu ki Peygamberimiz, bayram namazı var, musallamıza kızlar da gelsin, köleler de gelsin. Köleye bayram namazı halbuki değil mi? Mecbur değil. Adetli kadınlar da gelsin. Musallaya girmesinler ama kenarda dursunlar. Mesele nedir? Gösteriş. Düşmanın gözünü korkutmak, kalabalık göstermek onlara. Bu bazen böyle olur. Nitekim haçta da değil mi? Müslümanlar böyle zayıf, bitkin düşmüşler, güçleri kuvvetleri yok filan lafı gelince Peygamberimiz dedi, hervele yapacaksınız. Yani tavafa ilk girdiğiniz an kaç şavt? 4 şavt mı? 4 şavtta pazullarını şiştirir, omuzlarını nefesi böyle çalımlı çalımlı koşar gibi, pehlivan gibi yürür. Halbuki <laughs> Allah'ın evi Beytullah en mütevazi olacak yer değil mi? Bu düşmana bir gösteriştir. Düşmanadır bu gösteriş. Kendi içimizde böyle gösteriş olmaz. Hatırlıyor musunuz? Uhud Savaşı'nda Peygamberimizin kılıcını aldı birisi ve ben falan oğlu falanım diyerek çalımla yürüyünce Peygamberimiz dedi ki başka zaman çok çirkindir bu ama şimdi bu sahnede savaşa giderken yakışır bu yürüyüş diyor. Yerine göre davranmak efendim. Fıkıh budur. Zamanı, zemini, şartları iyi ayarlayarak zamana göre davranma. Tabi bu bir usul, bir bilim arkasından gelirse isabetli olur ve güzel olur.